Hiç önemli değil, pardon.
Pardon, detay alacağız.
Evet, başlayalım.
Size daha önce yapmıştık galiba.
Evet, Onur akıyor. Evet, merhabalar, nasılsınız?
İyiyim, siz nasılsınız?
Sağ olun, bizdeyiz. Bir galadayız. Neler söyleyeceksiniz?
Evet.
Ses.
Valla en yakın arkadaşlarımdan biri Fatih'in galası. O yüzden çok heyecanlıyım. İşte bekliyoruz filmi bakalım.
Birincisini izleyebildiniz mi? Fırsat bulabildiniz mi?
Yok, izleyemedim.
Biz de izleyemedik.
İzleyelim o zaman.
İzleyelim. Siz neler yapıyorsunuz? Nasıl gidiyor?
İyiyim, ne yapayım işte. Sezonu bitirdik. Leyla ile Mecnun'un. Öyle şu anda duruyorum. Bir tiyatro projesi var. Ona çalışıyorum.
Nasıl olsun diyelim. Kimler olacak peki bu projede? Belli oldu mu? Kas.
Ee, zaten aslında bir şeyler paylaşıyoruz. Selen Uçar var, Ayfer Tokatlı, Elit. Bayağı iyiyiz yani. Semih var.
Bu ilk, ilk tiyatro oyununuz mu olacak?
Güzel bir ekip bakalım. Ee, İstanbul'daki, daha doğrusu daha önce yaptım ama üç sene girdi araya. Şu anda dizilerden sonra ilk olacak. İlk geldiğimde yapmıştım burada tiyatro.
Tiyatro oyunculuğu setlere göre daha zor diyorlar. Siz, sizce nasıl yorumunuz?
Ee, yani bilmiyorum ki, yani hep ikisinin de bir avantajı var, bir dezavantajı var. E, tabii tiyatroda e, çok anlık olduğu için her şey, sürekli canlı olduğu için, ama bu da çok zevk veriyor insana bazen.
Canlı olduğu için.
Bazen tedirgin edebiliyor. Genel olarak hepsinin ayrı ayrı zorluğu var ya.
Oyunculukta tabii ki de farklılıklar oluyor. Tiyatro daha abartılı oynanıyor. Normal sinemada daha az mimikle oynuyorsunuz.
Büyük oynama, küçük oynama filan, evet.
Size daha çok hangisi e, daha yakın geliyor? Hangisi oynarken daha çok keyif alıyorsunuz?
Ya ben çok mimik yapıyorum. <laughs> Çok fazla mimik yapıyorum. Onları küçültmeye çalıştım dizide, dizilerde ama herhalde böyle büyük büyük oynamak beni de bir rahatlatır diye düşünüyorum.
Yaz tatili peki nasıl geçti? Yazın neredeydiniz?
Yazın Bozcaada'ya gittim biraz. İşte Fatih'le gittik hatta. Ee, onun dışında başka bir şey yapmadım. Bir altı yedi gün Bozcaada'daydım.
Daha çok İstanbul'la ilgili geçti diyebiliriz o zaman.
Hep öyle oluyor ki zaten. Yani ben üç dört senedir doğru düzgün tatil yapamıyorum. İşte Bozcaada'ya gittik. Güzeldi ama.
Var mı?
Efendim, mimik demişken bazı estetik uygulamaları mimikleri yok ediyor.
Hı hı.
Siz de estetiğe karşı mısınız? Var veya, veya ilerleyen zamanlarda yaptırır mısınız?
Hayır, asla karşı değilim. İsteyen istediğini yaptırsın. Yani canım isterse yaptırırım belki. Ama tabii e, oyunculukta belki hani biraz dikkat etmek gerekebilir ama karşı değilim. Lütfen herkes istediğini yaptırsın ya. <laughs> Hiç hiç ya, hiç önemli değil.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun, görüşürüz.
Ben teşekkür ederim. Görüşürüz.